Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survivor oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bir dakika. O, kamera. Evet arkadaşlar. İlk önce yatağımızın iki yönlü alanı. Abi çok güzel yerde doğmuşum. Şuna bak. Deniz. Üf, öldük bittik. Ben de köy buluruz sandım. Neyse. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bunun nedenini ben de bilsem şöyle açıklayacağım ama. Abi yani ağaç bulamadık. Kaldık böyle. Böyle kaldık işte. Abi ne yapacağız biz? Kodla mı alsam diyorum. Abi ya. Kodla da ondan sonra hile olur. Çünkü Minecraft'ta bir tane kod var. O kodla istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Ama bazı şeyleri alamıyorsunuz. Abi şimdi odun olsa zaten yapacağım da. Abi şimdi Game mode'a gitmek geçmek istemiyorum. Abi kod kullansam mı ya? Yok. Neyse arkadaşlar ben böyle düzlük bir alan buluyorum, bulunca geleyim. Dursana, video durmuyor. Arkadaşlar mecbur kod kullandım, odun aldım. Ondan sonra da tekne yaptım. Zaten yani çok az ileride böyle bir düzlük alan buldum. Tekneyi falan boşuna yapmışım. Yüzerek gelebilirdim yani. Şöyle çıkalım. Bakalım. İşte bu. Çok güzel. Ne yapıyorsun? Tavuk. Gıt. Gıt gıt. Yazık oldu hayvana ya. Çiğ çiğ yenmez ki bu da. Neyse. Arkadaşlar karakterim nasıl? Şöyle göstereyim. Zaten koşunca sol üstte de görebilirsiniz. Solda değil mi orası ya? Aynen. Bazen kırmızı olabilir, canım yanıyor o yüzden. Falan filan işte. Filan falan filan filan. Neyse. Aa, zıplayarak neden gidiyorum? E, bu arada ya köy bulacağız ya da köy bulacağız. İkisinden birini yapmak zorundayız. Ya köy bularsa yani çok iyi şeyler olur. İnşallah sesim geliyordur videoda ya. Sesin alttan çıkması çok kötü oluyor. Altı tuttuğum için oyun oynarken.
Aa, köy. İşte bu be. İşte bu. Ya köy bulacağız ya da köy bulacağız. Abi terk edilmiş ya. Ya bul ya köy bulacağız ya da bulacağız dedim, bulduk ama terk edilmiş. Şimdi en azından yatak var. Selamun aleyküm bacı. Bacım hemen neden saldırıyorsun ya? Yatağımı çalacağız alt tarafı. Baltam kırılacak. Aldım. Orada ben bir şeycik gördüm. Neydi o? Tabii ki de zombicikti. Hadi gel gel. Hadi. Yemiyor ki. Hadi. Yiyorsa gel hadi. Şimdi şu crafting'i koyalım. Sonra şuradan bir tane bundan yapalım. Bir tane bundan yapalım. Bu çıktı zaten. Selamun aleyküm, hoş geldin abi. Kazım abi hoş geldin. Şşt. Kazım abi yukarını kırayım mı? Ha, yukarını kırayım, kırayım mı? Hadi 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 hadi. Geber lan. Yan oğlum, yanacaksın sen, böyle idam edileceksin. Hava seni idam ediyor bak. Şş, gel gel. Şş bebe. Gel gel hadi. Hadi korktun mu lan, ne oldu? Oğlum ben neden zombileri öldürüyorum? Git direkt köyü yağmala anasını satayım. Selamun aleyküm, kapı yok. Kapı diyecektim, kapı yokmuş. Hayırdır abicim? Böyle örümcek ağzına takılırsın işte. Acıktım ya. Abi çürük et yedim. Zehirlendim herhalde. Oğlum evin kapısı yok. Bakın nasıl yatakta zıplanır. Gösterdim size de bunu. Daha ne yapayım yani? Olur ama. Kır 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 kır. Kır kır. Kır. Ananı bacını. Arkadaşlar özür dilerim. Aa! Direkt bunları kır. Kıramıyor. Sen kır. Bana bak. Kırma. Evet tamam oldu. Abi iyi ki bir köy bulmuşuz ha. İyi ki köy bulmuşuz. Uy. Merhaba. Ben hiç bulaşmıyorum abi. Sen orada takıl. Aa, kaplumbağa. Kaplumbağa. Değil mi? Çiğ köfte. Çiğ köfte ne alakaysa. Nereden şunu? Çiğ çiğ et yiyeceğim ama bir şey olmaz. Oğlum yine mi açtık? Açtık ölüyoruz ya. Hadi gel. Gelsene be. Şş, gelsene be. Gelsene mi gelsene. He, korktun değil mi?
Abi altın boşluk sandım. Evet, bravo, zümrüt bulduk. Bravo bize, zümrüt bulduk. Şimdi benim ilk önce ev yapmam lazım. Ev ev. Is this ev? What is this, ne alakaysa anasını. Abi ben neden bu kadar anasına bacısına diyorum ya? Bir de söveyim istersen. Ha ben kimle konuşuyorum? Ya söveyim istersen diyorum. Kim istiyor yani? Bir şey anlamadım. Siz anladıysanız yoruma yazarsınız. Ben anlamadım. Da ba da ba da ba da. Ben iki saattir ne küfür edeceğim şimdi ya. İlle de bana küfür et diyorlar ya. Abi bu arada en uzun videom olacak galiba. on beş dakikalık yapacağım bu videoyu. En uzun video yani. Abi ilk önce aç kalmamak istemiyorum. O yüzden de kodla e, bir ekmek. Yani bir ekmek değil de altmış dört ekmek. Arkadaşlar bu kodu da göstermiş olurum. Şunu yapıyoruz. Slash yani give et S yapınca kendinize, R yapınca rastgele oyuncuya, P yapınca en yakın oyuncuya, E yapınca tüm varlıklara, A yapınca da tüm oyunculara veriyor. Biz tabii ki de et S yapıyoruz. Kimseye gelmesin. Bakın arkadaşlar, istediğinizi yapabiliyorsunuz ama İngilizce. Buraya ad yapıyoruz. altmış dört yapıyoruz. Şimdi bakın altmış dört ekmeğimiz. Abi gece oldu. Ve benim yatağım var. Yatak çok uzakta diyor. Lan! Gece olmuş. Çok teşekkür ederim. E dedim ne ya? Oğlum ben neden sesimi değiştiriyorum? Kurt yürü git. Asabımı bozma beni. Heh, uyuduk. Ormanın içinde uyudum ya. Korkuyorum bir yandan zombiler çıkacak diye. Zombi. Merhaba Süleyman zombi. Süleyman ne alakalı lan? Köpek sana vururum. Bana ne geliyor? Ekmek mi yiyeceksin? Oğlum ekmek görünce köpekler bana geliyor ya. Köpek ekmek... E, e, Şöyle işte. <laughs> Bunlar mal mıyım ya? Ha, o bizim videomuz. Dediği Ağaç. Bütün ağaçları kırarsak he, he, her zaman nefes alabiliriz. Evet. Doğru. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Bada bada bada. Bu bölümde maden yapacağım. Maden nasıl yapılır? Tabii ki de baltayla. Bada bada bada. Toprakta tekneyle kırılır arkadaşlar. En hızlı tekneyle kırılır tabii ki de. Başka neyle kırılacaktı? Ay, tekne koydum ya. Kırıl lan. Döverim ben seni. Evet, baltamız çok az. Bir dakika. Tekne, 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 tekne. Heh, tamam. Baltayla şimdi taş kıracağım. Biraz yavaş kırılabilir çünkü tahta. Tahta balta olduğu için. Aldık tahtamızı. Lan. Lan. Evet, aferin bize. Anladım, kazmayla kırılıyordu. Unuttum ya. Harbiden baltayla. Abi kazmayla ağaç kırılmıyor muydu ya? Neyse. Siz biliyorsanız yoruma yazarsınız ya. Şöyle biraz maden yapalım. Bir tane daha maden yapalım. Bir tane daha maden yapalım. Ondan sonra bu da bu da yapalım. Bu da bu da bu da bu da konuşalım yani. Bır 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 bır. Oğlum ne yapıyorum ben ya, delirdim ben. Bakırköy Deliler Hastanesi bana mektup yazsın. Ben mektup yazmayacağım. Yazsınlar bana mektubu. Girerim içeri. Çünkü deliyim. Deli deli deli. Ben zıplıyorum. Üstümde ağaç olduğu için çok güzel zıplayabiliriz. Çünkü üstümüzde trambolin var yani. Bana, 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 bana. Şimdi dur bir dakika. Kazmayla kırılıyordu bunlar. Kır. Bakın geldi. Kırdık. Kırılmadı. Kıralım. Kazmayla sonuçta ağaç kırılıyor. Ben öyle hatırlıyorum. Minecraft'ı yıllardır oyun. Neyse baltayla kıralım. Oğlum baltayla daha yavaş kırılması gerekiyor. Neyse ben anlamadım herhalde. Ben anlamadım abicim bacım, ne yapıyorsunuz? Kimsiz? Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle videodayım. Ee, ee, bakın. Yeraltı köyü bulduk. Yeraltı köyü bulduk. Elimde baltayla yüzüyorum. Teknem var, kullanmıyorum.
Tabi tabi tabi. Şarkı oldum ya. Abi yalnız üç dakika kaldı ve ben daha hiçbir şey yapmadım. Evet, daha ev bile yapmadık. Boş boş konuştuk. Arkadaşlar merhaba, işte şöyleydi böyleydi. Arkadaşlar Minecraft'ın devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya on iki like gelsin. Bu arada arkadaşlar bu videoya hem on iki like hem de on beş like gelirse, yani on beş değil de ama on beş olsun. Bu video on beş like gelirse tabletimdeki uygulamaları ve e, Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Neyse böyle denizde döne döne yüzelim, döne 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 döne. Ee, ben ne diyorum ya? Arkadaşlar bu arada TikTok hesabı açtım. Onu da takip etmeyi unutmayın. Videonun sonunda büyük ihtimal gösteririm. Merhaba. Merhaba tekne, merhaba. Ee, hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Oğlum üstümde tekne varmış. Diyorum neden yüzemiyorum? Ay, neden kalkamıyorum? Bana bana bana. Abi ee, o, oğlum kum sen nasıl düşmüyorsun? Neyse şöyle bir kıralım buraları. Burada bir tane ee, burada videoyu bitiririm. Şey yaparım. Size TikTok o hesabıma gösteririm. Bıdı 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 yaparız. Fadik. Fadik ne yapıyorsun Fadik? Fadik ne alaka Fadik? Hadi. Kırıl susamın kırıl. Bir taş bulamadık. Taş bulduk mu? Taş. Taş taş granit değil taş. Evet şimdi TikTok hesabımı göstereyim ben. Arkadaşlar evet TikTok hesabım böyle. Bu arada hiç video çekmedim. Video tarzım ne olsun işte bilmiyorum yani. Şöyle e, böyle göstereyim işte. Böyle takip ettiklerim burada. Göstermeyeyim. Özelim var. Ee, beni takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Bu arada çoğu kişi arkadaşım bakayım. Pink yarınım arkadaşım. O zaten şey fan hesabı. Bu da arkadaşım. Bu da arkadaşım. Bunlar bedava. Geri takip etme ya. Neyse arkadaşlar yani hesabım böyle. Ha videom yok ki. Ben de beğendiğim videoları söylüyor sandım. Arkadaşlar böyle Ebubekir Önday. İsmim Ebubekir galiba. Bilmiyorum da siz yoruma yazarsanız ne bilmiyorum çünkü. Yani TikTok'ta ismim nerede görünüyor falan filan bilmiyorum ben. Neyse arkadaşlar bay bay. Video. Video kapan video. Video kapanmıyor arkadaşlar. Görüşürüz.